Kankam last pick'i alabilir miyim be Zayah'ım? Hadi bak sen Kalista, Diana, Ekko görüyorsun daha. G P al. G P al. Sen al, sen aç yayını biz izleyelim. G P al büyük harflerle böyle. G P al. <laughs> Ha, büyük harflerle G P al. Tamam alayım ha. Hani üf, domal ne? <laughs> Yalnız nasıl Renekton kayıyor, kayar buraya biliyor musun? Renekton mu yoksa arkadaşlar? Renekton da kayar, Jax da bir daha bir kayabilir. G P al. Bak böyle yazıyor. Domal. Boşluklu ama. Shen Vibe. Iy. Aslında burası... Ya ben bir size bir Renekton atayım ya, dur. Size ben bir Renekton atayım ya. As I live, all will die. Bomb plating değil de Second Wind kayalım. Böyle güzel. Bu bir Nadas. Peki Scorch Earth. Ya Project baydı beni abi ya. Project Renekton. Tamam hadi gel sizi mi kıracağım. Baydı abi ya. Project Renekton baydı beni fena, anladın mı? Renk paketi yok ki işte abi. O renk paketi nasıl alınıyor onu bilmiyorum. Fitness Kalista. Bütün O T P'ler karşıda. dört buçuk milyon Diana. Biz bakalım bizim T F dört K bak şimdi on K. on üç K skinsiz Lee Sin. Güzel. F F. dört yüz K Xayah. Sub toksik keskin. Bu ne? Trash mi lan? O ne biçim skin? Hadi bakalım. O Türk abi. O Türk, biz de Türk'üz abi. Ne yapalım? Yani. Anladın mı? Platlar gelmiş. Adamlar hayatında yani böyle Smurf Q, dikey, mikey yok ya, adam max gördüğü lig bronz dört yani. Plat gelmiş koyayım. Kaka. Plat geldi kaka. G P al. <laughs> G P al. Kaka plat gelmiş la abi, plata mı düştü? Vah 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 vah. Kaka plat gelmiş la vah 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 vah. Yar benim ateşim. Ya Thresh hadi be oğlum. Kakak Sezer misali Renekton oynayayım size. Küçükken anladım tuvalet ne demek, sıçmayı edindim yetenek olarak. Böyle bir tane önüme o şarkının sözlerini yazdıracağım ya. Sus sus, ping atmayın bana. Bana ping atmayın. Kinsiz Lee Sin aynen bir Stansfield vibe'ı veriyor ya. Bizim adamlar Türk. Hadi bakalım. Abi Yone'nin ilk levelleri çok güçlü arkadaşlar. E, o yüzden böyle bir beş altı levelleri dilenmek istiyorum. Böyle ilk üç milyonumu aldım. Ama adam sanki böyle bir pasifimsi oynuyor arkadaşlar. Neden öyle oynuyor? Böyle bir geri çıktım ben. Tamam, güzel dövdük eşeği. Dur be oğlum, bir lane'e yeni geldik kankala. Niye hemen ölüyorsunuz?
Adam dedi ki bu adam rahatsız. Herife iki levelde yüzde elli canla dive'a gittim, adam flash attı. <laughs> Evet, tam böyle bir şey lazımdı şu an. Adamın D C olduğu yeri gördünüz mü?
An ally has been slain.
Adam dedi ki aa, lantern var mı sende lantern? Lantern var mı lantern lantern baba. Baba diyor okulda diyor başka çocuklar da var diye.
Enemy killing spree.
Vay yazıklar olsun ya. Şimdi Thresh de ağzı eşek değil ama onu söyleyeyim ben size.
Shut down.
Kanka öleceğim ha, Lee Sin haberin olsun yani. Hani sen bekliyorsun da adam öldürecek bizi yani. <clears throat> Onu ayıkamadı o. Try, try top again. No full. Ya şunu bir daha denemeyeceksen biz boku yedik yani. Flash'ı yok abi. Flash'sız yöne Renekton Lee Sin. O adamı biz kesemiyorsak biz bırakalım yani bu oyunu.
A summoner has
Thresh niye düşüp düşüp duruyor ya? Ne oldu ya öyle Yone? Bu dayak istiyor ya bu eşek. Ama ben dayağı atacağım şimdi. Salak büyük minyonu kaçırdın eşek. Eşek büyük minyonu kaçırdın eşek. O skill'leri bana atacağına büyük minyona atsa. Abi bu çocuk dayak istiyor ya. Tamam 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 ben oyun oynamayayım tamam. Hep Diana gelsin tapa. Biz oyun oynamayalım olur. Olur abi oynamayalım. Böyle adamın bir şeyini almak istiyorum ya. Bomb plating'ini mesela. Tamam. D P'si var mı acaba? T F bas oğlum ultiyi. Ya ben minyonları delaylettim valla. Bunun base'ini boz.
An enemy has been slain.
Ha, Herald da olur. Çok wave vardı ya arkamda chat. Hani ultiyi basıp adamı öldüremesem bile benim için sorun olmayacaktı. O yüzden gözümü kapattım, daldım adama direkt. Oh. T P'si olması lazım adamın, yok mu ya? Bir plate daha aldım. Goredrinker da bitti. Ben şu an tehlikeyim yani bu oyunda. Base'e de bastım. Oh. Abi işte bizde hani Panky laning'i diye de bir gerçek yok mu Tahsin'im ya? Hani babak laning'i diye de bir şey var. Bak o Twitch'te altta etiketlere bak, orada ne yazıyor? The Lane Kingdom, The Lane Kingdom. Babacım geldim, babacım hoş geldin babacığım. Adam yukarıya çıktı. Ben bence bunların ikisini de keserim. Kesemem mi?
You have slain an enemy.
Yana geliyor. Ey ya çekilin yol. Aa. İyisin babacığım. Kuleye vur.
Killing spree.
Kuleye vurmayın. Vurma, vurma kuleye anan. Tövbe, ikisi de Türk şimdi.
Double kill.
Ben bu bota T P mi atsam ya? Tamam, bu turret'ı da tuttum ben. Aslında pek de Ninja tabi bir oyun değil biliyor musunuz? Ninja tabi almasam ne olurmuş yani. Tia Lulu. Değil, onu Lulu'ya atarsan adamlar ulti atar. Var mı? Ne oluyor abi? Ne biçim oyun bu? Ay Xayah, şunu yapmayayım mı kanka sana? dört yüz K Xayah'ın üstüne. Hani onu nasıl yapmayayım sana? Hani onu ben sana yapmazsam ayıp. Değil mi? Ayıp yani. Kat şu an o Yone LoL Pro'sa girdi, benim nickimi aratıyor. Ulan bu kim hesabı yani, anladın mı? Ulan oğlum hani bu kim, bize kim geldi ayağa yaptı yani. Ben onu size söyleyeyim. Ama işte Ninja tabii benim bir ara değişmem lazım sanki. Gerçi yak ya, devam böyle. E P'm olsa harika olur ya. Evet, T F durduk yere ölmeyi başardı kardeşim. Lulu ultisi var mı acaba? Var. Of, Thresh. Baba Gresh. Dur şöyle Thresh'i biraz pinkleyeyim ya çocuğu. Baba Gresh. Drake Drake abi, Drake falan bir yerlere oynayayım. Bak ben yürüdüm buraya, geri tapa gideceğim şimdi. Yöne kuleye muleye vurma kanka ya. Baba top lane'e rank kasılır mı sence? Kasılır abi. Ya güzel şampiyonlar var abi. Şimdi sen iyi bir Fiora, Jax, Camille oyuncusuysan abi Yonem var bilmem ne. Hani iyi olsan bunlarla mı taşırsın? Benim şu gidip Freeze'i boz, bozmam lazım. Mesela ben onlarda çok iyi değilim yani. Camille'de, Yone'dir bilmem ne. Bizim T P'miz falan yok ya.
Ananı aa. N T lan oğlum. İyi ulti bas ki adamlar bir korksun. Cleanse yok, cleanse yok. Onları var ya kanırtın, kanırtın. Kanırtın onları, kanırtın. Ya ya onları var ya kanırtın oğlum, kanırtın. Bence mid ikiyi alalım ya. Ben hiç top'a gitmeyeyim. Vur abi vur vur. Yapıştır. Ya top tier biri verip mid ikinci alınır bence. Alınır alınır. Ver abi lantern'i de. Black Cleaver alacağım. Sterak alacağım. Gargoyle G abi. Yeni Renekton build'i böyle. Millet öyle takılıyor gördüğüm kadarıyla arkadaşlar. Ama iyi, ben bu Thresh'i sevdim. Valla bizim Türkler iyi oynuyor. Ben de Türk'üm, ben de iyi oynuyorum. Oh be, Türkler gelsin babuş şöyle ya. G P al. Wait me. Wait my pressure. Anlamıyor. Oo, abi nasıl anlamazsınız yani? Ya cidden onu yaptınız ya abi, yazık ya. Kanka tamam Türk iyi oynuyor dedik. Bir canlı kulenin etrafında duruyor. Bizim Lee Sin şey falan hepsi gözüküyor abi. Lee Sin gözüküyor orada. T F top'ta. Ya gitti öldü abi. Ya bırak o kuleyi Kanzi. O da öldü. Çok kötü ya bizim bot lane. Ya kapa çeneni ya. İşte sıfıra beş Yone'yi keseceğiniz abi. Yo, I don't need bro. Benim tutmam lazım değil. Bir H P'li kuleye ölmemesi lazımdı Thresh'in. Hani beni burada ilgilendiren bir şey yok. Kalista'da cleanse var. Kalista'da cleanse var. Cleanse var. Mal T F. Bak ben anlıyorum ama adam anlamıyor. Ben T F'i de o oynuyor. Yani ben ben takip ediyorum oyunu. Adam T F oynuyor, oynar haliyle takip edemiyor abi oyunu. Alın onun ultisini. Adam da ultiyi de atmadı ya. Belli yani abi. Diana'ya ne yapacağız sorma yani. Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Güzel. Oy fuck mate. Ver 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 bitti. Ağır mid diff. Mid diff, mid diff. Mid artı bot diff. Ver abi F F'i ver ver ver. Ver ver. Hiç hiç yani hiç kasmayın kendinizi. Verin direkt çıkalım. Hiç hiç kasma kasma ver ver. Ver ver abi ver. Anka azıcık iyi oyna la. Thresh sadece güzel hook atıyor. Gerisi yok adamda. O Thresh benim abi ne koyarım flame yapıp durma. Oğlum bok gibi oynuyorsun. Nasıl sana ben flame yapmayayım ki? Yani şuraya sıçayım. Boku eline mouse'u vereyim. Senin Thresh'inden daha iyi oynar abi. Anladın mı? Lee Sin benim abi, laf yapma. Abi biz bu var ya.
Adam flash attı lan. Nasıl keseceğine inandık. Neyse heriflerin baronunu yedik ya inceden. Hani Yone adamlara momentum kaybettirdi. Postür mostür vallahi hiç postürümü böyle dikkat edecek şey de değilim ya. LoL oynarken yani özellikle. Zaten boynum her yerim ağrıyor, her yerim bozuk. E-sporcu mesleki deformasyon. Her yerimde yamukluk yumukluk var ya. Spor yaptıkça daha çok anlıyorum hiçbir yerimin düzgün olmadığını ya. Bu T F. T F fena ya. Xayah o ne? Xayah o ne? Aha! Koydum mu? Yok. Benim koydular sıfır follow up. Niye? T F çünkü bota ulti attı. Bir de oradan izliyor. Zero follow follow up. Aa, Xayah oynamaya mı başladı oyunu Xayah? Xayah niye bir anda oyunu oynamaya başladın çocuğu? Yana geliyor pentakill. Ya damage çıkmaz abi. Lulu shield veriyor. Anladın mı? Ne damage'i çıkacak ki sanki benim. Renek tank oynuyoruz. Oyna. Thresh hadi oğlum Thresh. Hadi Türk Thresh.
An enemy has been slain.
Hadi oğlum Türk Thresh. Aha helal lan sana. Bravo. Şimdi M R.
Three. You have been slain.
Bunu tutabilecek adam var mı? Adamı yelpazeyle geldim böyle suratına bak. Zınk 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 diye koydum adama. Kalista'yı yerledim ya. Enayi Kalista'yı. Aha.
Your team has destroyed.
Çok iyi, o da öldü. Flash'ı olabilir ama adamın. İyisin oynuyor oynuyor çocuk oynuyor. Nerede ya bu Eko Meko? Ha, enayiler sizi. Kalista'nın da işte abi makarası buradan sonra sona eriyor. Flash flash at flash at flash'ı alsak bile güzel.
Dominating.
Bak. En güçlü adamları öldü. Bunun dört K. Bitebilir oyun biliyor musunuz? T F durduk yere intledi eleman. Ha, intlememiş. Mid, midden tapa bağlanmaları lazım bizimkilerin. Midden tapa bağlanın abi şöyle. Bak Diana. Ulan şurada herifler bana pusu kurmasın. Bu oyunu böyle tribe girerek oynamanız lazım arkadaşlar. Tamam, Kalista ultisi alalım. Gel abi buna vur.
Your team has destroyed a turret.
Ha, yapıştır şu, şu yapıştır bu inhibitöre de. Yapıştır yapıştır.
Ben biraz şu Kalista'yı zonlasam aslında. Tamam.
Has been slain.
Hemen base T P. Biz Renekton olarak abi işimizi yaptık. Yapamayanlar düşünsün.
Double kill.
Biter herhalde ya. Elinize sağlık beyler. Bay bay. Aynen dört Türk oyun kazandık. İyi gün. üç win üç lose muyuz? Güzel oynadık ya bu oyunda. Lee Sin'e verdim ama Lee Sin hak etti yani. Değil mi?